Ayı piyasası nedir? Önceki videolarımızda sizlere bahsetmiştik. Videoyu hemen buraya bırakıyorum. Şimdi gelelim boğa piyasası nedir? Sanıyorum boğa piyasası deyince herkesin yüzünde kocaman bir gülümseme beliriyor. Çünkü boğa piyasası fiyatların gelecekte iyimser bir ortamda seyredeceği, yani piyasanın yükseliş trendinde olduğu zamanlardır. Bu dönemlerde yatırımcılar alıma geçer. Boğa piyasasında fiyatların yukarı yönlü hareket etmesinden dolayı ayı piyasasına göre risk daha azdır. Bu piyasalardan tecrübesiz yatırımcılar bile kazanç sağlayabilir. Bu sebeple izlenen stratejiler ayı piyasasına kıyasla çok daha basittir. Peki neden boğa ifadeleri kullanılıyor? Söylentilere göre boğaların saldırı sırasında boynuzlarını aşağıdan yukarı savurmalarından kaynaklı yükseliş piyasasına boğa sezonu diyoruz.